Selam arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Muğla'nın Ula ilçesinde bulunan e, Akyaka'dayız.
Azmak.
Evet, Azmak Nehri'nin oraya geldik.
Evet. Evet.
Tam bir doğa harikası. Şimdi birazdan küçük tekneler var burada. Onlara bineceğiz. Geçen sene bindiğimiz zaman kişi başı elli T L'ydi. Bakalım bu yıl ne kadar olmuş. Normalde yüzde iki yüz üç yüz arttığı için tam kestiremiyorum. Bakalım. Gidelim.
Evet. Geçen yıl elli lira vermiştik. Bakalım bu yıl ne kadar vereceğiz. Gidip görelim bakalım.
Evet.
O zaman teknede görüşmek üzere. Şimdi tekne turunu tamamladık. Tekne turu gerçekten çok güzeldi. Zaten videoda da paylaştık. Toplam nehrin derin kısmı sekiz metreye kadar da e, yükseliyormuş. sekiz metre olmasına rağmen e, aşağısı akvaryum gibi.
Çok berrak ve gölün rengi yeşil, turkuaz, mavi, her renk var ve çok berrak suyu. Çok güzel bir yer. Herkesin görmesi gereken bir yer diye düşünüyoruz. Fiyatı da makuldü. yüz T L kişi başı. Bir on on beş dakika gibi bir süre sürüyor, değil mi? on beş.
Evet, yirmi, on beş yirmi dakika kadar sürüyor.
Evet, on beş yirmi dakika sürüyor. Yalnız çok sıra vardı. Sabah erken saatlerde gelirseniz sizin için daha iyi olur. Biz bekledik yani yarım saat kırk dakika güneşin altında.
Zaten sırayı da ben göstermeye çalıştım.
Evet.
Gerçekten sıra çok uzun. Suyu tatlı su olarak geçiyor nehrin. Öğrendiğimize göre, kaptanın söylediğine göre sodalı bir suymuş. Suyla sodası ne kadar da oranı söylemiş miydi?
Evet. Yüzde yirmi dedi.
yüzde yirmi civarında sanırım sodalıymış. Yer altından sodalı.
Hı hı. Nehrin suyu, e, nehrin suyunun yüzde yirmisi sodadan oluşuyormuş. Ayrıca cilde de çok iyi geliyormuş. Ve dört mevsim boyunca suyun sıcaklığı sekiz dereceyi geçmiyormuş. Gerçekten çok güzel. Şimdi biz de birazdan birazcık ayaklarımızı suya sokacağız.
O zaman
<laughs> Bakalım ne kadar soğuk. Bu sıcakta iyi gider.
o, evet, şimdi o zaman hem biraz alışveriş yapalım hem de biraz serinleyelim. Biraz ayaklarımızı sokalım. O zaman tekrar açarız kamerayı birazdan. Görüşmek üzere.
Nehir aslında çok temiz arkadaşlar ama e, buranın suyu biraz bulanık. Çünkü burada biraz kum, e, taş vesaire parçaları var, o yüzden. Ama nehir gerçekten çok temiz. Ayağımı sokacağım.
Hadi o zaman.
Giriyorlar.
Çok mu soğuk?
Bak. Geziyor.
Üç kişi geziyoruz.
He?
Üç kişi geziyoruz.
Evet.
Artık üç olduk. Çok da soğuk değil. Yani sıcak da güzel.
Ya hava çok sıcak diye bence.
Evet.
Hadi gidelim biraz daha şuralarda da ayaklarımızı sıkalım.
Hadi gidelim, burnumuzu karıştıralım öyle.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun acaba?
Şuna bir kaynak atalım. Dur.
yüz T L vermek yerine.
Abi İstanbul'dan İstanbul'dan geçiyor mu?
Şimdi ayaklarımızı suya soktuk. Çok serindi, çok güzeldi. Ben çıkmak istemedim ama Oğuz biraz ağladı. <laughs> Çok soğuk, çok soğuk, ayaklarım dondu dedim, hadi çıkalım o zaman.
Soğuk ama.
Ama ileride bir daha sokacağım ayaklarımı.
Yani biraz kendine gelsin.
Şimdi, evet.
<laughs> Yine gireriz.
Şimdi arka tarafta gördüğünüz üzere böyle atıştırmalık bir şeyler yiyebileceğiniz dondurmacı, işte bici bici mi diyorlardı, bıcı bıcı mı?
Aynen bici bici.
Onun gibi bir şey işte karlı, buzlu, e, takılar, işte ev için aksesuarlar, böyle yazlığınız varsa, evinizin balkonu varsa onlara uygun şeyler, şapkalar, bu tarz şeyler var.
Bici bici var.
Alışveriş yapabilirsiniz kendiniz için, arkadaşlarınız için. Çok güzel ürünler mevcut. Arka tarafta şimdi zaten orayı da çekeceğiz.
O zaman gidip gösterelim.
Evet.
Evet, Arel için ana olarak bunu alıyoruz.
Bebekomuzla sırtı.
Evet. Eğitici bir oyuncakmış. İçinde rakamlar varmış birleştirirken.
Ben oynarım bununla, stresimi atarım.
Artık Arel'le beraber oynarsın inşallah. Hadi alalım o zaman bunu.
Kar helvası aldık şimdi. Bıcı bıcı ve kar helvası farklı şeylermiş. Bıcı bıcı da e, altında muhallebi, üstünde buz, e, üzerinde de meyve oluyormuş. Biz kar helvası aldık. Bunda doğal kar ve e, vişne karadut suyu seçeneği vardı. Biz vişneli aldık. yetmiş beş T L'ydi. Bir tane aldık. Tadına bakacağız sadece. Pişt. Evet, serinlediğimize göre artık çıkıyoruz Akyaka'dan. Şimdi Marmaris'e doğru geçiyoruz. Marmaris'e gideceğiz. Orada da e,
Bir örnek örnek bak fiyat listesi var. Buradaki restoranda şöyle bir fiyat listesini istersen gösterelim. Buradan durdurup artık bakalım.
Şimdi nereye geçiyoruz? Akyaka'dan çıkıyoruz ve Marmaris'e gidiyoruz. Marmaris'te e, Marmaris sokakları vesaire gezemeyeceğiz. Çünkü asıl tatilimizi yaptığımız yer Marmaris değil. E, sadece şu an Kızkumu'na gidiyoruz. Bakalım. Daha önceden gitmiştik.
Ben hatırlamıyorum.
Size de göstermek için tekrar gidiyoruz diyelim.
Evet, ben hatırlamıyorum. Görünce büyük ihtimalle hatırlarım.
Sen nasıl hatırlamıyorsun?
Ben burayı da ben burayı da hatırlamıyordum ki.
Denizin ortasında senin hafıza şey siliniyor, resetleniyor herhalde.
Ben hatırlamıyorum. Evet. Folik, folik asit lazım bana da. Senin haplardan kullanalım.
<laughs> Marmaris'te görüşürüz.
O zaman görüşmek üzere.
Kızkumu'nda.
Hadi o zaman.
Geldik, Marmaris'teyiz. Kızkumu plajındayız. Şapkalarımızı taktık çünkü <laughs> yandık.
Artık artık moda girdik.
Kafamıza güneş geçti. Evet. Şu an Kızkumu plajındayız. Arkamızda zaten gözüküyor. İnsanlar denizin ortasından yürüyor. Buranın e, aynı zamanda bir efsanesi var. Kralın kızı e, bir balıkçıya aşıkmış. Birbirlerine aşıklarmış. Tabii kral buna izin vermiyormuş. Bir gün balıkçıyla e, kralın kızı buluşacaklarken kral da e, kendi adamlarını göndermiş kızı takip etmesi için. Yani ancak işte o an kralla kızın birbirine kavuşması zormuş. E, yani denizden geliyor, kız karada bekliyor. Balıkçı olduğu için. Sonra kız kendini bir anda denize atmış ve kızın attığı her adım kuma dönüşmeye başlamış. Ancak sonu kötü. Yani efsane yani tabii ama sonu kötü.
<laughs>
Balıkçı bir ok ile vuruluyor. Bu şekilde.
Allah rahmet eylesin.
Efsanesi var. Şimdi gidelim bir girelim bakalım. Bir de orayı gösterelim.
Bakalım kız nerelerde gezmiş görelim şimdi.
Yaz. <laughs> Kapat.
Hadi. Hadi. Arabayı da şuraya koyduk.
Evet.
Bayağı kalabalık.
Zor. Çok zor park yeri bulmak.
Yani şeridi kapatıyoruz. Bütün araçlar böyle. Başka yer yok burada durabileceğiniz. Tek alternatif burası. Böyle yol boyunca devam ediyor. Zaten hemen girişte şu kısımdan aşağı doğru zaten kalabalığı görüyorsunuzdur. Şöyle kızın gezdiği yerler, karşıdan geldiği yer, şu insanların görülen yerleri. Biz de gidelim bakalım. Şapkam uçacak.
Neden?
Bilmiyorum, sanırım kafam küçük. Kendim büyüdüm ama kilo aldım ama kafam küçük kalmış.
Ay küçük kafalı. Kaldırıma gel hadi. Senin küçük kafalı seni.
Ama sen bence gez. Ama şapka uçarsa bak sen işe.
Niye uçsun canım benim? Öne doğru biraz daha sık bak, benimki de uçacak şimdi.
Ben dedim ya işte seninki de gider. Hemen kendine dahil et.
Hmm. <laughs> Hemen kıskandın şeyi yapıyorsun.
Hemen. Şurada bir tur ısmarla da binek.
Kaç para acaba? Kaç euro acaba?
Hmm, Türkiye'de euro.
Aynen. Burası Marmaris.
Geleni yapmışlar.
Oo bak buranın suyu çok iyi.
Çok sıcak ya.
Burası sıcacık.
Şunlara.
Haydi kralın kızının yürüdüğü yoldan yürüyelim.
Buraya gelirseniz arkadaşlar kesinlikle e, deniz ayakkabısı giyin. Kızkumu plajı olarak geçiyor. Ama içerisinde taşlar mevcut. Küçük küçük böyle çakıl taşları var. Ayağınıza batıyor yani. Rahat yürüyemezsiniz.
Ama suyu çok sıcak.
Çok sıcak.
Akyaka'ya göre çok çok farklı.
Akyaka zaten şey, nehir. Oranın ayrı bir şeyi var. Her mevsim sekiz dereceye geçmiyormuş. Muğla'nın suyu zaten sıcak. Gidebiliriz ama gidelim mi?
Evet yani bence yeterli.
Çünkü şey, göster istersen. Biz kıyafetlerimizle girdik. Senin zaten şortun ıslandı.
Aynen.
Dönelim.
Ama hep boy bu hizada kalıyor. İleride de görüyorsunuz. İleri yükselmiyor.
Evet.
Sabit. Bundan sonrası hep böyle.
Bayağı karşıya kadar gidiyorsun.
Tabii tabii direkt buradan tam karşıya kadar zaten görünüyor insanlar.
Hı hı.
Kamerada ne kadar görünüyor biraz yakınlaştırayım. Bayağı karşıya kadar, karşı kıyılara kadar gidiyor. Demek kız buradan doğru yürümüş. Ama başaramamışlar.
<laughs> Ya Allah.
Allah rahmet eylesin.
Ya tamam, yeter.
Tamam. Haydi gidelim o zaman.
Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Biz şimdi otelimize gidiyoruz.
Şimdi aynen şu anda kapatacağız. Otelimize doğru yola devam edelim. Yaklaşık sanırım bir otuz dakika kırk dakika kadar daha yolumuz var. İnşallah e, otelimize varırız Allah'ın izniyle. Artık diğer videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.